Kadir Hoca ne kadar çekici? İyi saç çizgisi, iyi kaş göz arası mesafe, almond gözler, iyi mandibula zigomatik oranı, iyi mandibula gelişimi, uzunluk genişlik tutarlı, maskülen çene filtrum oranı.
Eksilere geldiğimizde üçe eşit bölünmeyen yüz, zayıf kaş yapısı, yüze oranla büyük burun yapısı, orantısız dudak burun yapısı, yaşıyla birlikte yüzündeki bir takım nazolabial ve alın çizgileri görmekteyim. Yandan baktığımızda iyi nazofrontal açı, iyi nazolabial açı, iyi göz yerleşimi, iyi mandibula açısı, iyi gonial açı. Eksilere geldiğimizde kısa orta ramus, tutarsız burun açısı, hafif geride çene konumu, tutarsız Ricketts çizgisi, tutarsız Steiner çizgisi görmekteyim. Kadir Hoca'ya verdiğimiz yüz çekicilik puanı on üzerinden altı nokta beş. Tabii ki bunda yaş da etken. Gençlik haline baktığımızda ise artı yedi puan kategorisinde yer alıyor. Yan profili olmadığı için kesin bir puan veremiyoruz. Diğer özelliklerine baktığımızda boy bir seksen, kaslı maskülen bir fiziğe sahip, aynı zamanda içerik üretici. Bunlar onun total puanını on üzerinden sekiz yapar. Senin de puanlamamı ister misin? Mesaj göndermen yeterli. Takip etmeyi unutma.